Sağ olasın Davut dayı. Sen bizi ne gördün ne de bildin.
Öyle olsun koçum. Ama ben bu işi hiç sevmedim, onu da biliyorsun.
Gel, gel aslan. Haydi dayı. Görüşürüz. Haydi, haydi.
Bak bizi koy otobüse gidelim. İnsanların başı belaya girecek.
Vedat otobüs garını boş bırakır mı sanırsın?
İnsanların da canı yanacak. Seni yaşatmayacak.
Sana fikrini sorunca söylersin. Şimdi şu elinin icabına baktıralım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kötü mü?
Daha da şişmiş. Kızarmış da. Çok canı yanıyor mu?
Alışkınım ben.
Hadi sen içeriden biraz daha fındık getir aslanım. Ne kadar alışkınsın.
Nefes. Nefes! İyi misin?
Orada az uçuyor.
Ama şurası fena. Doktor şart bu parmaklara.
Doktor olmaz. Doktora